Merhaba arkadaşlar, Elif'in Tarif Defteri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlısı güllacı yapacağız. Öncelikle 1,5 litre sütün ve 3 su bardağı şekeri kaynattım ve ılıttım. Soğumaya yakın bir şekilde ılık arkadaşlar. Sıcak yapınca güllacımız hamur olur. Şimdi bu şekilde tepsimize yerleştirdik. Her koyduğumuz yaprağı ıslatacağız sütümüzle. 10 yaprak güllaç kullanıyorum ben arkadaşlar. Şimdi 5. katımızı koyduk ve arasına ceviz koyacağız. Güllacımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 1-2 saat dinlenmeye bırakacağız. Cevizini arasına koyduktan sonra tekrar 5 kat daha yaprak koyduk. Her tarafına bolca süt gezdirdikten sonra şimdi dinlenmesi için kaldıracağız bir kenara. Güllacımız bu şekildeydi arkadaşlar. Elif'in tarif defterini tercih ettiğiniz için teşekkürler. Yeni bir tarifte görüşmek üzere.